Yam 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 yam. Yam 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 yam. Oh, ne oluyor lan? Ay! Of! Çok kötü rüya gördüm ya. Of! Vay anasını eşek kovası. O ne rüyaydı ya? Osurumla mücadele ediyorum sanki. Ay. Elma ne oldu? Asıl sana ne oldu? Sen neden böyle yüzün asık? Ya hiç sorma, abuk subuk rüyalar görüyorum ya. Haydi ne rüyası? Rüyamda böyle affedersin gaz çıkarıyorum, böyle uçuyorum, sonra duvara yapışıyorum. Ne oluyor belli değil anasını ya. Ne gülüyorsun oğlum? <laughs> Oğlum sen gerizekalı mısın? Bu nasıl rüya lan? Ya basbayağı rüya işte, affedersin ostura ostura böyle zıplıyorum, uçuyorum, bir garip. Ah karpuza. Oğlum rüya diye bir şey var lan. Niye osurup uçuyorsun ben anlamıyorum ki. La oğlum bak dengesiz dengesiz konuşma. Valla bir tane Osman tokadı yapıştım uçarsın 3 metre ha. Ef çekil önümden. Çekil. Çocuk var ya harbi salak ya. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ulan ben de karpuzsam var ya. Bu yaptıklarını bir bir burnundan fiti fiti getireceğim elma, göreceksin. Selamünaleyküm kardeş. De aleyküm selam. Hayırdır ne oldu? Ben kuru alacağım. Kurun taze mi? Taze mi? Taze tabii ki de. Daha demin çıkardım. Heh. Acılı mı böyle? Oo hem de ne ya? Hem de ne? Koyayım sana bir tabak. Heh. Şöyle sana bolca et de koyayım da protein kap. Tamam. Neresi buranın adı? Karaambar Kamyoncular Derneği. He tamam. Buraya üye misin? Üyeyim ya üyeyim. Ha tamam o zaman. Al bakalım. Sen buraya ilk geldiğin için sana ücretsiz veriyorum. Ama bir dahakine böyle geldiğinde sana böyle üyelik kartını da isteyeceğim, tamam mı? Tamam lan tamam hadi. Heh, hadi afiyet bal şeker olsun. İyice osturmalar. Eyvallah.
Years.
Oh. Tamamdır. Gücüme artık kavuştum. Kavuştun mu la? He kavuştum valla. Allah'ın belası. Allah. Abi iyi misin? Ay anam ben istifa ediyorum.
Tamamdır. Bu dünyaya osuruklu hükmedeceğim. Aa! İlk intikam elma. Lan elma. Ne oldu? Ne yapıyorsun lan? La oğlum ne yapıyorsun? Oh! Allah'ım sana geliyorum galiba. Of. Burnuma yeşil bulutlar geliyor. Ah. İkinci intikam. Yaban mersini. Of. O merhaba karpuz. Merhaba lan yarım akıllı. Oh. Ah, ben ölmüşüm. Tamamdır. Şimdi karpuz geliyor. Ve intikam vakti. Oh. Lan götoş beyinli. Ne diyorsun lan sen? Sen kime götoş beyin diyorsun? Buna. Ah! Bismillahirrahmanirrahim.